Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Fakirlik belgesi nedir? Nasıl alınır? Kimler başvurabilir? Muhtaçlık sınırı altında kalan vatandaşların alabilecekleri fakirlik belgesi, ihtiyaç sahiplerinin ülkemizdeki kurumlar tarafından yapılan sosyal yardım türlerine başvurabilmelerine olanak tanıyor. Belediyelerin, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ya da ayni veya nakdi yardımlar yapan diğer kurumların para yardımı, gıda yardımı, kömür ve odun yardımı ve benzeri yardımlarına başvurmayı düşünen kişilerden kurumlar tarafından fakirlik belgesi talep ediliyor. Yani fakirlik belgesi, vatandaşların sosyal yardım başvurularının olumlu sonuçlanmasına öncülük ediyor. Fakirlik belgesi nedir? Maddi açıdan zor durumda olan, temel asgari ihtiyaçlarını bile karşılayamayan ihtiyaç sahiplerinin kamu kurum ve kuruluşlarının ayni ve nakdi yardımlarına başvururken teslim etmeleri gereken, yasal bağlayıcılığı da bulunan belgeye fakirlik belgesi ismi veriliyor. Muhtaçlık belgesi veya fakirlik kağıdı olarak da adlandırılan fakirlik belgesi sayesinde vatandaşlar, fakirlik maaşına yani muhtaçlık aylığına da başvurabiliyorlar. Fakirlik belgesini alan kişiler, belediyelerin ve sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarının kömür ve odun yardımı, giysi yardımı, kira yardımı gibi çoğu yardımlarını alabiliyorlar. Fakirlik belgesi nereden alınır? Fakirlik belgesi almak isteyen ihtiyaç sahibi ve yoksul vatandaşların ikametgahlarının bulunduğu yerdeki muhtarlığa gitmeleri gerekiyor. Fakirlik belgesini başvuru sahibi doldurduktan sonra muhtar, onayladıktan ve imzaladıktan sonra bu belgeye başvuran kişilere teslim ediyor. Fakirlik belgesini alan kişiler de bu belgeyi sosyal yardımlarına başvurdukları kuruma götürmek suretiyle yardım başvurularını gerçekleştirebiliyorlar. Fakirlik belgesi ne işe yarar? Daha önce de bahsettiğimiz gibi belediyelerin, kaymakamlıkların, valiliklerin, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarının, Türkiye Cumhuriyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ve yoksul vatandaşlara yardımlar yapan diğer kurumların yardımlarına başvurmak isteyen kişilerin, başvuruları esnasında mutlaka fakirlik belgesi teslim etmeleri gerekiyor. Başvurulan kurum yetkilileri, ihtiyaç sahiplerinin teslim ettiği fakirlik belgesini ve diğer belgeleri inceledikten sonra yardım edeceği kişilere dair karar veriyorlar. Fakirlik belgesi alan kişiler, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından muhtaç kişilere dağıtılan muhtaç aylığına yani fakirlik maaşına da başvurabiliyorlar. Fakirlik belgesi ile ihtiyaç sahiplerinin alabilecekleri yardımları şu şekilde özetleyebiliriz. Gıda ve erzak yardımları, kömür ve odun yardımı, giysi yardımı, eşya yardımı, sosyal destek kartı yardımı, doğum yardımı, gebelik yardımı, şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımları, kırtasiye yardımı, öğrencilere burs bağlanması, yeni doğan bebek yardımı, fakirlik maaşı, eğitim yardımları, evde yaşlı bakım hizmeti yardımları, engelli yardımları, medikal malzeme ve tıbbi cihaz yardımları, diğer yardımlar. Fakirlik belgesi alan kişiler, bahsi geçen tüm yardım türlerinden öncelikli bir şekilde yararlanabiliyorlar.
Fakirlik belgesi alma şartları nelerdir? Başvuru sahibinin aylık kazancının muhtaçlık sınırının altında kalması, fakirlik belgesi alabilmenin temel şartı olmakla birlikte başvuru sahibinden üzerine kayıtlı bir gayrimenkulü ya da değerli bir menkulü olmaması gibi şartlar da aranıyor. Bir diğer deyişle işsiz olmalarına rağmen ek kazancı olanlar, örneğin kirada evi olan ve kira geliri alanlar, bu yardıma başvuramıyorlar. Aynı şekilde sigortalı işi olmamalarına rağmen tarlası, arsası, arabası olanlar da fakirlik belgesi alamadıkları için fakirlik maaşından faydalanamıyorlar. Fakirlik belgesi başvuru şartlarını aşağıdaki şekilde özetleyebiliriz: TC vatandaşı olma, herhangi bir sosyal güvenceye sahip olmama, SSK, Bağkur ya da emekli sandığına bağlı olmama, arsa, ev, tarla ve benzeri üzerine kayıtlı gayrimenkulünün bulunmaması, aylık kazancın muhtaçlık sınırının altında olması, 18 yaşını doldurmuş olma. Herhangi bir sosyal güvencesi olmayanlara yani muhtaçlara kurumlar tarafından öncelikli olarak yardım ediliyor. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.